Yoldan çıkmış, ondan sonra ya da işte sapık, ya da işte kafaları karışık, işte eklektik ya da milli ve manevi değerleri karşısına almış. Gezi de solcular tarafından paketlenmiş, kapılmış. Ondan sonra gözler çıkarılması gereken azınlık birkaç marjinal ya da e, karşı cenahın kendilerini içlerine İslam argümanları kullanmak suretiyle sokmaya çalıştığı Truva gibi falan görüyorlar. E, Truva. bizim gibi konuşuyor. Dikkat edin bunlar aslında bunlar biz biliyoruz falan. Ondan sonra sizi Suriye'nin karşısına oturtuyor. Suriye'den kastım AKP'nin sözlük politikalarının yani karşısına oturtuyor. Esetçi diyor. Ondan sonra Kürdistan ve Kürt siyaseti mevzusuna PKK'nın yanına oturtuyor. Oradan size e, terörist diyor. Ondan sonra sizi işte e, kendi siyasetiyle alakalı şeylerde iç darbeci olarak gördüğüm ihrakların yanına oturtuyor ve orayla tanımlıyor. Hiçbir zaman bu insanlar ne demeye çalışıyorlar? ne söylüyorlar, bize bir uyarıda mı bulunuyorlar demiyorlar. Mesela benim çok içimi böyle acıtan bir örnekten yola çıkmak istiyorum. İslam sol yan yana gelir mi? Siz nereden bunu ürettiniz? Nereden çıktı bunlar gibi sorulara yıllardır birçok medya şeyinde biz karşılaşıyoruz ve kendimizi cevaplar vermeye çalışıyoruz. Hatta öyle ki medya bize liberalizmin ilericilik testini bile uyguluyor. O da şu, Ermeniler konusunda ne düşünüyorsunuz? Eşcinseller konusunda ne düşünüyorsunuz? Ondan sonra e, Kürtler ayrılmak ister de Kürdistan kurulsa buna ne diyoruz? Bu üç soruyu mutlaka bir soruyorlardı. Ermeni eşcinsel Kürt meselesi. Buna cevap verdikten sonra gelelim şimdi İslam ve sol meselesine, evet diye başlıyorlar. Şimdi o liberalizmin ilincilik testini bize birçok medya kuruluşu uygulamıştı o zamanlar. E, bu sizinle şimdi e, şu an e, konuştuğumuz meseleye gelince hani o insanlar ne diyor, ne anlatmaya çalışıyor diye biz de işte söyleyebildiğimiz kadar kendimizi e, ifade etmeye çalışıyoruz. Derken mesela e, ya ismini vermek istemiyorum. E, kendisi burada olmadığı için hak, hakkına girmiş olmuyor ama işte İslami camiada önemsenen ve fikir ve felsefe çıkışları önemsenen bir e, yazar, düşünür. E, bu gençlerin bu çıkışları tatlı su solculuğudur. İşte e, şeyde asfaltta kum kazmaktır. İşte boş işlerdir falan diye yaklaşmıştı. Asfaltta bir kayıt var mı? İşte asfaltta... Şey, yağmur damlası falan gibi ha, var. Böyle olsun. ya alay var yaklaştı ama kendisi de bunu söylediği yerde adada villasında işte falan takılan hani bir zaten muhterem falan ama. Şimdi onun çelişkisi onu ilgilendirir ama ben şöyle bir şey incinlemi hissetmiştim yani. Ya anlayabildiğimiz kadar çıkmışız ve demişiz ki la ilahe illallah. Ve la ilahe illallah'ı ezilenlerin lehine, egemenlerin aleyhine tefsir etmeye çalışmışız. Bu tefsir genelinde az önce siz dediniz ya nerelerden yararlanıyorsunuz diye. Söyleyin birkaç örnek söyleyeyim. Muhammed Esed'den e, yararlanmışız çünkü cidden bize ufuk açmış. İşte hurafe e, tevhidi şeyin e, tevhidi söylemi biraz daha oturtmak konusunda işte Mustafa İslamoğlu'ndan yararlanmışız. Antikoptes yorumu e, mülk ayetlerini yorumlaması ihsan ile açıktan yararlanmış. Yani bu Ali Şerati'den, değişik okulların değişik hocalarından yararlanmışız mesela. Bir yere kadar getirmişiz. Tam bir söz söylemişiz. Bu taraftan, bu tatlı su solculuğudur diye bunu kestiler. Bu taraftan da kardeşim aydınlanma, işte bu sağcılık her zaman İslamcılık sağcılığın deposu olmuştur. Bunlar da işte bununla yüzleşmeden buraya gelmişler. Bunlar da heyecanlı gençler falan. Buradan da böyle bir, bana göre bir engelleme oldu. Haliyle biz, tabii şeyin arkadaşım söylediği gibi tarihsel olarak çok güçlü referansları olan bir çığlığı bana göre iki tarafın ana akım patronaj söylemleri boğmaya çalıştı.